Bu akşam balık vardı ama şimdi çocuklar balıkları görünce yemeyecekler herhalde.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Adınızı soyadınızı. Kendi şeyinizi
Götürürler. Biraz görüyor musunuz? Hah, aldım ortasına bak. 10 sene önce yaptım bunu ben. Çok ilginç, yani dünyadaki ilginç evler programında birinci sıraya yükseldi. Japon televizyonları, Alman televizyonları, İngiliz televizyonları, Türk televizyonları zaten geliyor. Ama yani günde de 1000 araba geliyor. Herkesin herhalde hayalinde böyle bahçe duvarı tasarımı şeklinde olduğu için ilgi çekti. Yoksa akvaryum çok. Her yerde var. Ha, çok zor. Yani şimdi vazgeçsek de vazgeçemiyoruz çünkü benden çıktı, kamu malı oldu neredeyse. İnsanlar günde 1000 araba gelince yani turizm Çeşme'yi tanıtıcı bir simgelerden biri haline geldi. Maliyeti de çok. Yani bunu laf olsun diye yaparsanız evin yolunu bulamazsınız.
Bir balık mesela,
Bunu yani bu kamunun malı oldu diye dayanmaya çalışıyorum. İnsanlara hizmet bir yerde, takdirler, teşekkürler.
bir balık ne kadar maliyeti size?
Vallahi maliyeti <laughs> yapılışıyla beraber herhalde 20 bin lirayı geçmiştir yani. <laughs>